Merhaba arkadaşlar, Çankaya Garaj'dan Mustafa ben. Bugün B M W marka aracımıza yapılan işlemleri anlatacağım. Bu haftaki proje aracımız B M W üç serisi aracımızın seramik boya koruma uygulaması, ön arka tampon boyası, ayna kapakları, difüzör, lip, yan çıtalar, iç detaylı temizliği ile beraber müşterimize aracımızı teslim edeceğiz.
I feel you creeping, I can see it from my shadow. Wanna jump up in my Lamborghini Gallardo. Baby, come to my place and just kick it like Tae Bo. And possibly bend it over. Look back and watch me.
Aracımız ön arka tampon boyasına alındı. B M W'nin orijinal Glasurit fabrika boyası kullanıldı. Ön ve arka tamponlar sökülerek zemine kadar temizlendi, zımparalandı. Fabrikanın atmış olduğu uygun astar ve fabrikanın kullanmış olduğu yine Glasurit boyası ile ön ve arka tampon işlemleri boyandıktan sonra aracımıza montajlamaya geçildi.
Oh, smack that, give me some more, smack that, till you get so smack that. Oh, I'm style ready to attack now. Pulling the parking lot slow with the leg down. Calm bass got the whole thing packed now. Step in the club, the wardrobe intact now. I feel it all in crack now. Oh, I see it all in black now. I'ma call her, then I put the Mac down. Money no problem, pocket full of that now.
Seramik boya koruma uygulaması Gyeon Quartz serisi dediğimiz kullanmakta olduğumuz seramik uygulamasıdır. Araçta boya yüzeyindeki oluşan önce kılcal çizikleri, hareleri giderildikten sonra seramik boya koruma uygulamasına geçildi. Seramik boya korumanın birinci katı atıldıktan sonra bir gün kürleşmesi beklendi. Kürleşme sonrası ertesi gün ikinci kat ve cila uygulaması yapıldıktan sonra seramik uygulamasına son verdik.
I feel you creeping, I can see it from my shadow. Wanna jump up in my Lamborghini Gallardo. Baby, come to my place and just kick it like Tae Bo. And bust it through, then you're over. Look back and watch me smack that all on the floor, smack that. Give me some more, smack that, till you get so smack that. Oh.
Seramik boya koruma uygulaması aracı parlaklık anlamında ilk günkü görünüme kavuşturacaktır.
All on the floor, smack that. Give me some more, smack that, till you get so smack that. Oh.
Yeni yüzüyle yeni B M W aracımızı müşteriye teslime hazırız artık. Müşterimize iyi günlerde kullanmasını diliyorum.
Give me some more, smack that, till you get so smack that. Oh.